Sinan Kurt serbest vuruşu kullanıyor. Hemen yere gönderiyor Sakaryaspor'da. Ozegovic bir sarı kart gördü. Bu arada gol sevincinden sonra abartılı bir gol sevinci yaptığı gerekçesiyle sarı kart görüyor. Kahraman Demirtaş pasını aktardı. Orta geldi. Emre içeride. Uğur dokunuyor. Korner. Ait. Önce penaltı noktası, sonra karar offside. Abdullah Buğra Taşkınsoy yardımcısına baktı. Bekledi biraz. Penaltı noktasını gösterdi. Ama sonra offside bayrağını görüyor Abdullah Buğra Taşkınsoy. İşte burada bu pozisyon için bayrak havada. Farklı açılardan pozisyonu seyrediyoruz. Bruno Lorenzo yerde kaldı ve Abdullah Buğra Taşkınsoy penaltı noktasını gösterdi. Ama pozisyonun gelişiminde yardımcı hakem offside. Şu kullanılıyor. Ömer Bayram ortasını yaptı. Kafayla karşılıyor savunma. Şimdi sol ayakla Sinan'ın şutu. Devam edecek hücum Lorenzo'yla. Lorenzo ileri gönderdi. Kafayla ceza alanı içi indiriyor Mosqueira. Ve Emre Demir. Emre çıkarttı topu. Ozegovic. Ozegovic 3 oyuncu etrafında, karar faul. Hakem oyunu durduruyor. Hakem oyunu durduruyor. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Offside. Önce penaltı noktası, sonra karar offside. Abdullah Buğra Taşkınsoy.